Bu dersimizde Mastercam programında Xform Rotate komutunu göreceğiz. Döndürme komutu. Komutumuza çekme menülerdeki Xform menüsünden ulaşıyoruz. Xform menüsüne girdikten sonra Xform Rotate seçeneğini tercih ediyoruz. Bu seçeneği tercih ettiğimizde objemizin seçimiyle ilgili uyarı mesajı ekranımıza geliyor. Objemizi seçiyoruz. Obje seçimini sonlandırmak için End Selection düğmesini tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza Rotate ile ilgili seçenek penceresi geliyor. Bu pencerede ilk olarak objemizi döndüreceğimiz merkez noktamız ya da referans noktamızın seçimi gerekiyor. Bunun için e, mouse düğmesini tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra merkez noktamızı belirliyoruz. Daha sonra da döndüreceğimiz objelerimizin sayısını giriyoruz. Örneğin sekiz obje. Burada e, açı bölümünde bu sekiz objeyi kaç derecelik açıda ya da objeler arasındaki hangi açılarda döndüreceğimiz soruluyor. Örneğin biz otuz derece diyoruz ve gördüğünüz gibi iki yüz kırk derecede sekiz çarpı otuz, iki yüz kırk derecede objelerimiz sıralanmış oluyor. Burada biz açıyı girdiğimiz zaman yukarıdaki Angle Between, Total Sweep seçenekleri aktif hale geliyor. Angle Between iki obje arasındaki açıyı e, tanımlamış oluyor. Total Sweep toplam açıyı tanımlamış oluyor. Örneğin şu anda bizim iki objemizin arasındaki açı otuz derecedir. Biz bunu Total Sweep otuz dediğimiz zaman otuz derecede sekiz tane obje olarak sıralayacaktır. Yukarıdaki Move seçeneği orijinal objemizin taşınarak döndürme işleminin gerçekleştirilmesi için kullanılıyor. Copy'yi seçtiğimiz zaman orijinal objemiz de dahil olmak üzere sekiz tane objemiz döndürülmüş oluyor. Burada orijinal, bir de orijinal objemiz dokuz tane objemiz olmuş oluyor. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. İstersek biz bu açılarımızın ve objelerimizin döndürülme yönlerini değiştirebiliriz. Flip Direction düğmesini tıklayarak da döndürme yönlerini değiştirebiliriz. Aşağıda Remove Item seçeneği vardır. Remove Item'de biz istersek bu döndürmüş olduğumuz objelerimizin içerisinden bazılarını silebiliriz. Düğmemizi tıklıyoruz. Örneğin ikinci, dördüncü, altıncı ve sekizinci objelerimizi sildik. Enter tuşuna basıyoruz ve tekrar pencere karşımıza geliyor. Bu kez yan tarafta Reset Items düğmesi aktif hale geliyor. Eğer silmiş olduğumuz objelerimizi geri getirmek istiyorsak bu düğmemizi tıkladığımız zaman da objelerimiz tekrar geri gelmiş oluyor. OK düğmesini tıklayarak da işlemimizi sonlandırmış oluyoruz.